Evet, Call of Duty Warzone loadoutlarımız ne olmalı, neden olmalı? Neden Ghost almalıyız, Overkill almamalıyız? Ghost'la neden susturucu takıp takmamalıyız vesaire, bunları göreceğiz. İlk başta gördüğünüz gibi benim loadoutlarda sadece iki tane Overkill var. Geri kalan hepsi Ghost. Neden Ghost? Çünkü Ghost aldığınız zaman ikinci perkünüz oyun içinde eğer U A V atılmamışsa ve Ghostluysanız, yani U A V sağdan soldan düşman tarafından atılmamışsa ve Ghostluysanız, ateş ettiğinizde aynı zamanda susturucunuz varsa ateş ettiğinizde ne minimap'te, yani küçük haritada solda bulunan, ne de yukarıdaki pusulada kırmızı nokta olarak gözükürsünüz.
Dört kapışıyorlar. Tekler kapışıyor. Dört kapışıyorlar. Tekler kapışıyor.
Bu ne demek? Düşman sizin nereden ateş ettiğinizi görmeyecek, minimap'te görmeyecek, aynı zamanda yukarıdaki pusulada görmeyecek. O yüzden size dönüp ateş etmesi biraz zor olacak. Arkadaşlarına söylemesi zor olacak. Arkadaşlarına bir yerlerden ateş ediyor dese bile görmesi zor olacak. Eğer sniper'ınız yoksa, yani takımınız içerisinde sniper yoksa, onun ışını görünmüyorsa muhtemelen o takımı siz almış olacaksınız güzel pozisyondaysanız. Eğer ghost'unuz yoksa, onun yerine overkill aldıysanız, susturucunuz olsa bile minimap'te gözükeceksiniz ateş ettiğinizde ya da yukarıdaki pusulada gözükeceksiniz. Bu ne demek? U A V atan ya da atmayan sizi o haritada ya da pusulada görecek, size doğru koşacak ve sizi öldürecek demek muhtemelen.
Tamam.
Eğer kolsuz değillerse. Yani sürekli bir çatışma içerisinde olacaksınız. Sağdan soldan adam yığılacak ve birinci halka dolmadan ilk loadout'ı overkill ile aldığınız için hemen öleceksiniz. O yüzden Ghost almalısınız.
Burada sıkıyorlar ama.
Ghost almıyorsanız bu oyuna en başta bir sıfır yenik başlıyorsunuz demek oluyor. O yüzden Ghost alın. Ghost aldıktan sonra yanına ne alacaksınız silahınızda? Susturucu almak zorundasınız. Daha doğrusu zorunda değilsiniz ama susturucu alırsanız daha iyi olur. Susturucu seçimleri tabii ki tipine göre değişiyor. Mesafe mi artsın, aynı zamanda kurşun hızı mı artsın, daha ip gibi mi atsın, momentumu, kurşun enerjisi azalarak mı düşsün, ben ona göre mi hesaplayayım? O parçaları buna göre alacaksınız. Diğer parçalar, eğer Ghost alıp kendinize güveniyorsanız ve Ghost'u bir şekilde sadece pusulada gözüküp bana basarlarsa da bir sorun olmaz diyorsanız alabileceğiniz parçalar bunlar oluyor. Yani Ghost aldıktan sonra ikinci almanız gereken silah için, Ghost aldıktan sonra perk'ü silah için almanız gereken parça, en önemli parça, almak zorunda olduğunuzu hissettiğiniz parça kesinlikle susturucu olsun. Çünkü sizin e, haritada, minimap'te ve aynı zamanda pusulada gözükmemenizi sağlayacak en önemli parça Bu oluyor. Susturucu. Peki loadout'ta ikinci olarak, daha doğrusu ilk perkini almalıyız. İlk perk Double Time var, E O D var. Diğerleri de bu şekilde. Double Time'ı neden alıyorsunuz? Bakın şurada ne yazıyor? Koşarken koşuş hızınızı, depar hızınızı iki katına çıkartıyor. Aynı zamanda çömelme hızınızı yüzde otuz arttırıyor demek. Bu sizin gaza yakalanırsanız gazdan kaçmanız, gaza yakalanmadıysanız sağa solda adamlar size basıyorsa iki kat daha hızlı bir şekilde depar atıp ondan kaçmanızı, ara açmanızı sağlar. Evet, bu önemli. E O D de alabilirsiniz. E O D patlayıcıların hasarını azaltıyor. Yani size bir roket atarsa, C dört atarsa, molotof atarsa vesaire veya Semtex atarsa onların hasarını azaltı, azaltmak için E O D alırsınız. Scavenger, kurşun sorunu sürekli yaşıyorsanız, kurşun bulamıyorsanız işe yarayacak bir diğer perklerden bir tanesi. Perk. Diyelim ki karşıda Ghost var. Aynı zamanda susturucusu var. Sağda solda göremiyorsunuz. Tablette göremiyorsunuz. Peki Tracker bunları eğer etrafınıza dolanıyorsa görmenizi sağlayacak perklerden bir tanesi. Nasıl görmenizi sağlıyor? Yerde ayak izi bırakıyor. Kırmızı bir şekilde ayak izleri parlıyor. Bunu alırsanız bir nevi e, kısa mesafeli U A V atmış oluyorsunuz ya da tabletiniz sürekli açık kalmış oluyor. Düşmanınızı ayak izlerinden görüyorsunuz. Sniper olsa da elinizde sniper'la sağa sola baktığınız eğer düşman gözükmüyorsa bile U A V'de bu ayak izi size gözükecek ve adamı takip edebileceksiniz. Genellikle Amped alanlar var. Amped neydi? Amped hızlıca silah değiştirme, iki silahın arasında geçiş hızı, aynı zamanda roketi, roket atarı doldurma hızıydı. Bunu genellikle alıyorlar ama alınması gerekmiyor yani. Bunu almanıza gerek yok. Tracker alırsanız çok daha iyi olur. Diğerleri için zaten bakarsınız. Bu sadece Ghost ve Ghost'la beraber alınacak perklerin incelemesi olduğu için bu şekilde geçiyorum. Aynı zamanda Ghost aldığınızda tablette de gözükmeyeceksiniz. Eğer düşmanınızın tableti varsa, sağa sola bakıyorsa, ateş etmiyorsanız tablette de gözükmeyeceksiniz. E ben ikinci silah almak istiyorum falan filan. İkinci silah alacaksanız alacağınız ikinci silah tabanca olur. Tabancanın yanına ne vereceksiniz? Tabancayı daha doğrusu ne parçası alacaksınız? Perk olarak akimbo alacaksınız. İki tane elde tabanca tutuyor olacaksınız. Bu sayede e, M P beş, I S O ve benzeri S M G'lerle ya da pompalıyla neredeyse ölçüşebilecek, onların size verdiği ihtiyacı karşılayabilecek ikinci silahınız olur. Yani özellikle ben overkill alıp ikinci silah almak istiyorum derseniz yanılıyorsunuz. Birinci halkada ölmenizin sebebi overkill almanız. Bu kadar basit. Overkill almayacaksınız. Direkt Ghost alacaksınız. İlk silahınızı çekeceksiniz. İkinci silahınız roket olur. Roket atar olur ya da tabanca olur veya kılıç almak istersiniz, sopa almak istersiniz. O sizin seçeneğinize kalmış. Ancak ekstradan sniper'ı işte ne bileyim S M G falan almayın. Yani overkill almayın. Alacağınız şey Ghost olsun. Diğerleri sizin zevkinize kalmış. Ancak ben tavsiye olarak Tracker ve Double Time'ı yanlarına katarım. Tabii çok çeşitli taktikler yapılabilir. Eğer sürekli rastgele takımla giriyorsanız ya da takımınıza takımla oynarken sorun yaşıyorsanız, sorun yaşamanızın en büyük sebebi takımınızın içinde overkill alması ve sizin yerinizi sürekli belli etmesidir. Ghost alırsanız takım rastgele bile olsa herkes Ghost aldığı zaman sizi bulmaları çok zor olur. Size baskın yapmazlar, rahatça haritada gezebilirsiniz ve adam öldürme şansınız daha yüksek olur. O yüzden Ghost alın, Ghost alın, Ghost alın.